Evet arkadaşlar. Sesi duyuyorsanız abone olun. Bu sesi tanıyanlar. Sesi tanıyanlar.
Aga be.
Old.
Yeniler bu ne diyor, eskilerin gözü yaşlı.
Kaç? 17.
Arkadaşlar, biz bağlanıp gerek bu gelmiyor. Gelmiyor oğlum, hadi.
17.
31.
Hayır, 31.
Bunların tersi olsaydı 31 oluyordu. 13. 13 13 değil, 13.
Evet, bağlandık. Arkadaşlar, şarkı çok rahatlatıcı. Spotify'dan açtım. Evet, doğru.
Şey aldım arkadaşlar. Bir de Karadeniz şivesi kullanıyorum. Ne yapalım? Boş boş konuşuyoruz.
Doğru.
Grimace.
Dur, ben karakter
Kustuk.
Kustuk.
Kustuk iki. Backrooms'ta kaldık. Bak bak. Kapı bizim fakirlik. Ben şeyin hani Zonix kostümü
Tamam. Ben de yapıp geleyim. Neyse.
Backroom.
Hayır oğlum.
Ya Backrooms'u yapamadım.
Çok güzel giriş lan.
Ben Backrooms'u yapacağım. Ha, tam da Bemo defterine
Harbiden.
Keşke nereye girdim.
He, biliyorum. Bir tane kitap okudum ben orada. Katlı duvarlı bir yerlere backrooms denilmiş. Ha, bir de bunlarda
Şey
Ya ne olacak ya alt
Benim bildiğim şekilde sadece onu gördüğümüzde kamerayı ona çevirdim.
Bizim ayının gözünün baktığımızda gitmiyor. Sadece kamerayı daha
Ya ben bir tane kitap var, o utangaç. Kameradan korkuyormuş.
Kanka var ya, yani hiç şey yapma kanka.
Ha evet.
Siyahı gel zannettim. Kitaptan kanka o ses ne?
Kanka ne bileyim ya.
Sus oğlum ya. Bu ne abi? Kanka başım dönüyor. Kanka başım dönüyor. Oyun oynama oğlum ya. Oyun oynama küserim.
Tamam siyah yok. Kanka işte bu benim dediğim bu. Lan benim bu.
Korktum lan. Kanka başım dönüyor.
Kanka ne var ya? Lan bu siyahiye dönüştü, kaç.
Yok dur dur. Başım dönüyor sadece. Şunu çok yavaşladığını gördüm.
Lan.
Ne oldu lan?
Kamu. Kamu şarkısı.
Kanka yürüyemiyorum.
Ya kanka ya. İlaç.
Başım dönüyor.
İlaç iç.
Şaka yaptım. Kanka bu duvar sen misin? Niye böyle duruyor böyle?
Neredeyim ben?
Korktum lan.
Oğlum öyle bir girişi var ki koca evin.
Kanka benim dediğim dur bekle şarj.
Don. Oğlum yanlışlıkla ben çıkışım açtım.
Kanka benim gel oğlum atlama.
Ya burada backrooms yazıyor. Harbiden de backrooms'muş lan.
Kanka benim bildiğime göre siyahı sadece burada çıkıyor.
He evet.
Nerede bunu? Bak sadece burada çıkıyor. Hadi 15 dakika içerisinde benim videoyu kapamam lazım. Kanka buradan 4.
Kaç dakika oldu senin? Hani bakalım. Ya kanka ya niye polis
Kanka bu değil.
Atlama atlama sakın atlama. Çıkış olabilir. Aa, aa. Atlama. Ben atlamadım.
Sen atla videoya.
Allah Allah ya. Yine bir yer açıldı.
Kanka ne? Ya kanka.
Kanka neredesin?
Bizim ayılardan biri buraya iz bırakmış.
Lan kanka. Siyahıyı gördüm.
Nerede? Gel gel.
Burada.
Kanka burada bizim ayılardan bir işaret var. Gel.
Bakalım. Demek ki burada bir tane ayı takılı kalmış.
Duygulanmışım kanka.
Yanlışa bastım.
Ona basacaktım.
Kanka uslu uslu uslu.
Kanka yine başım dönüyor.
Ya
Kanka yeter ya.
Lan şey.
Kanka ne oluyor?
Kanka altına sıçtım tövbe estağfurullah.
Aa. Ya oğlum komiklik yapma ya. Kanka korkuyorum.
Kankam canavar dönüştü arkadaşlar.
Kanka dönüşüm ya bana
Lan kanka burada siyahi var. Kaç buradan. Burası lanetli lan bu lan.
nerede?
Çıkış nerede kanka?
Biri bir şey çağırıyor. Tamam mı? Oğlum çıkma oğlum çıkma. Bu benim burada olduğumu yapalım.
Kanka neredesin?
İşi. İşi. İşi.
Kanka. Lanetlendi.
Ve gözümün beyaz olduğunu görüyorum. Gel yanıma. Ne oldu lan öyle diyeceğim. Ne oldu lan öyle diyeceğim.
Ne oldu lan öyle?
Dur şimdi hareket etmiyorum. Bekle sen şu arkan dönük bekle. Bekle. Şimdi zombiye dönüşüyorum, tamam mı? Zombiye dönüştüm şu an. Ama sen fark etmiyorsun.
Ya bir ses var ya neyse. Ha kanka. Bu ne? Kankam. He bunu TikTok'a yaymam lazım.
Gel buraya.
Nereye gidiyorsun? Orası boşluk lan.
Gel.
Kör.
Ben yenilmezim. Ben yenilmezim.
Bana ne?
Gel lan buraya.
Aa! Git lan. Arkadaşlar çekmem lazım. Arkadaşlar gözlüğü lazım.
Yokmuş.
Nereye gitti lan o? Ha bak burada. Aa! Deli burada.
Şimdi kamerayı kırmış. Aa.
Deli burada.
Ay kırdım bile. Çekemiyorsun. Aha şişiyor.
Kıramadım. Bana ne ya, ben de çıkayım.
Sana tamam ver. Gel oğlum gel.
Tamam.
Gel gel.
Düzgün konuş.
Oğlum gelmiş.
Kanka lanetlendi. Arkadaşlar.
Geldiğin yere ittirmişsin.
Siyahı yardım et siyahı.
Yani benim zaten.
Aa! Hı, hı.
Aa.
Aa!
Kanka! Kanka!
Lan kanka sen daha demin zombi olmuştun. Ne oldu sana tövbe estağfurullah.
Kanka. Önümde bir şey vardı ama görmedim. Önümde siyah bir şey vardı.
Siyahı.
Oğlum gözleri kırmızı değildi ama gözleri böyle Şimdi göstereceğim ben. Hareketini yapacağım, Allah korkuyorsun. Bak şöyle bir şey yapıyordum ya. Bak.
Oğlum o siyahı işte.
Olsun oğlum. Biraz çiçeğini bulmamız lazım.
O siyahının kardeşi. Gözleri kırmızı olmayan.
Bekle dur kanka, geliyorum, dur geliyorum. Sen gidiyorum sıçtıracağım. Sıçtıracağım mor sıçtıracağım. Sıçacağım.
Ya ben de sıkacağım hadi. Ben de sıkacağım.
Aa, adam sıçıyor partını. Sıçtığını gördüm bu arada.
<laughs>
Kanka. Kanka.
Ah.
Aa.
Ya kanka. Saçma sapan yere kusuyor tövbe.
Kanka burada bir şeyler oluyor. Ben gerçek değilim diyor.
Niye gerçek değilsin?
Kanka.
Hayalet, hayalet diye bir şey yoktur. Kandırmacı.
Dur dur bak. Hani birbirimize şöyle bakabiliyoruz ya. Şöyle.
Tamam. Kanka. Ya kanka ya ben gerçek değilim diyor.
Kanka geliyorum bekle. Kanka ayağım gerçek değilim diyor ya.
He.
Hayalet diye bir şey yok diyor. O zaman bu yazıyı kim yazdı? O zaman hayalet. O zaman hayalet.
Ya oğlum benim kardeşim yazmıştır ya. Morayı.
Ya benim de kardeşim, ben de benim.
Kandır. Ya oğlum biz ikimiz kardeşiz.
Güzelim misin?
O bir ne? Ne?
O bir. Kanka.
Ne anlamadım? Burada demiyor. Bir başka bir şey. Hayır.
Kanka ne oynuyor?
Elinde çiçek tutan ayı görüyorum bir defa.
Şeye götürdü. Siyahı götürdü. Siyahı. Kanka siyahı dönmüş. Videoyu kapatıyor. Siyahıya döndü. Ha kardeşim sana çiçek aldım. Al. Sana çiçek aldım. Ha teşekkür. Hadi görüşürüz. Gel bir çay kahve içelim ya. Hadi geri. Sen niye kollarını geliyorsun? Sen niye açıyorsun? Ha ne? Gel bir çayını içelim.
Oğlum kolandaki bütün şarkılar çalıyor lan.
Kardeşim bekle. Al yumurta kırık
Ne anlıyorum? Alıyorum. Alamıyorum. Kanka çekil.
Kanka mı?
Hadi gel gidelim. Şimdi güzel bir adayı göstereyim.
Nasıl ya?
Yalama ya.
Şimdi
Yalama. Ya. Ya. <laughs> Ya.
hemen hemen.
Hadi hadi. Açıyoruz videoyu.
Ha. Niye öyle konuşuyorsun ya?
Şimdi.
Gel.
Kardeşim arkadaş oldu. Oyuncu.
Tamam az kimseye.
Videoyu kes, videoyu kes. Kanka, sırayı görmüyorum. Kanka bu zamana kadar gerçekten bir siyahı görmedim. Niye?
Çünkü o bizden kaçıyor.
Bir daha. Bizim buradan çıkış yap.
Nerede oğlum?
Gel. Gel.
Üstüne geliyorum zaten.
Bir sesi ol, zombi ismi. Gel.
Tamam geliyorum.
Gördün mü? Siyahı vardı. Siyahı gördüm diye şey yok. Evet, ama değil. Ne oldu?
Kanka siyahı gördüm.
Bu arada bir daha yapsana, sesin titriyor. Bak ismi titriyor. <laughs> Gel şimdi hadi. Gel gel. Gel. Bir ara sesime geldi, şimdi ismime geldi.
Tamam gelemiyorum.
Gel gel ben geliyorum. Gel gel. Gel. Adım nerede? Gel gel. Buradan gel. Gel. Bunlar kardeşim var. Yaklaşmasın biraz oğlum. Bunlar da verdiği için hayatta bakın. Hadi yeter. Ya. Hadi videoyu bitir.
Bu videoda bu kadar.
Bekle dur.
Bye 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 bye.
Kapat videoyu.
Bye.
Aslında video bitmemişti. Bir çıkış yapalım. Arkadaşlar bir önceki videoda size abone olduktan sonra moderatörlük hediye edeceğimi söylemiştim. Sözümü tutacağım. Bir de yorum atmamanız lazım. Yoksa moderatör.
Çünkü kıymetine göre seviniyor. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bir de yorum atın. Yorumunuzu hepsine kalpleyeceğim. Yani şöyle bir kalp atacağım yine de. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ben kapadım vallahi.
Arkadaşlar
Arkadaşlar görüşmek üzere. Sen de aynı video yapalım.
Ben de yapacağım arkadaşlar ama sadece bu videoya
Ha, bu video değil de her video. Ben öyle yapacağım.
shorts hariç bütün videoları yapacağım.
Görüşürüz. Boş yapmayın. Değil mi oğlum? Kanalımıza yüklendi değil.
Arkadaşlar bye. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.